Bir suçtan mağdur olan kişinin maruz kaldığı bu fiili savcılık makamına bildirmek için verdiği dilekçeye şikayet dilekçesi denir. Şikayet, suçun işlendiği yerdeki adliyede bulunan müracaat savcılığına yapılır. Yetkili savcılık suçun işlendiği yer savcılığı olacaktır. Mağdur veya suçtan zarar gören kişinin hazırladığı savcılığa şikayet dilekçesinin müracaat savcılığına verilmesiyle şikayet bir hazırlık esas numarası alır. Bir suç için kanunda özellikle takibinin şikayete tabi olmadığı yazılıysa o suç savcılık tarafından kendiliğinden soruşturulur. Kanunda eğer şikayete tabi olarak belirtiliyor ise savcılık resen soruşturma yapamaz. Savcılığa şikayet dilekçesiyle başvurmanız gerekecektir. Örneğin hakarete uğradın ve karşı tarafın cezalandırılmasını istiyorsan şikayet etmek zorundasın. Yine unutma ki şikayet süresi fiili ve failin kim olduğunu bildiğin veya öğrendiğin günden itibaren 6 aydır. Suç hakkında 6 ay içinde şikayette bulunmadığın takdirde soruşturma ve kovuşturma yapılamayacaktır. Unutma ki gerekçeli savunma hayat kurtarır.